Çalçene Gündem kanalına hoş geldiniz. Muhteşem bir zafer gecesinden hepinize merhabalar.
Hoş geldiniz. Hepimiz sizinle gurur duyuyoruz çocuklar. Gerçekten harikaydınız.
UEFA Şampiyonlar Ligi'nin ikinci haftasıydı. Rams Park'taydık ve konuk Premier Lig devi Liverpool'du. Yani inanılmaz bir doksan dakika izledik gerçekten.
Evet evet, müthiş bir akşamdı. Heyecan doruktaydı.
Tam bir Şampiyonlar Ligi gecesiydi yani. Senin için bu maçın en önemli anlarını, e, kilit noktalarını konuşacağız şimdi.
Aynen öyle. Tansiyonu yüksek, stratejik hamlelerin olduğu e, çok önemli bir maçtı. Galatasaray'ın bu bir sıfırlık galibiyeti ya sadece üç puan değil bu.
Değil mi? Gruptaki iddia açısından da çok kritikti.
Kesinlikle ve tabii yine o iç saha atmosferi yani yine başroldeydi bence.
O atmosfer bambaşka oluyor zaten Rams Park'ta. Ve maçın kahramanı, yani golü atan isim sakatlıktan yeni dönen Victor Osimhen oldu.
Evet, golle döndü. Müthiş bir geri dönüş oldu onun içinde.
Hem de nasıl? Daha on beşinci dakika Barış Alper Yılmaz ceza sahasında yerde kaldı, Szoboszlai'nin müdahalesi vardı, hakem direkt penaltıyı gösterdi.
Çok net bir penaltıydı bence de.
on altıncı dakikada topun başına Osimhen geçti ve Alisson gibi dünya devi bir kaleciyi e, mağlup etti. O gol anı, stadın enerjisi nasıl değişti ama, değil mi?
Değişmez mi? Yani o gol sadece skoru değiştirmekle kalmadı, takıma acayip bir özgüven verdi. Bütün stadı ayağa kaldırdı.
Ama maçın hemen başında da bir an vardı, onu atlamayalım. Henüz ikinci dakikada Yunus'un pasıyla Barış Alper karşı karşıya kalmıştı.
Evet evet, Alisson kurtardı orada. Yani o gol olsa belki maç çok daha farklı bir yöne gidecekti başından itibaren.
Kesinlikle Galatasaray'ın ne kadar istekli başladığını gösteriyordu o pozisyon. Tabii Liverpool'un da cevapları gecikmedi.
E tabii Liverpool bu. beşinci dakikada Sanchez'in çok kritik bir müdahalesi vardı. Savunma yerleşememişti daha.
Hı hı. Sonra on üçüncü dakikada yine geldiler. Önce Ekitike vurdu, Uğurcan çıkardı. Dönen top Gakpo'nun önünde kaldı. Bu sefer Jacobs ayak koydu.
Ya o anlar, Uğurcan ve Jakobs'un müdahaleleri sadece kurtarış değil, yani savunmanın ne kadar konsantre olduğunun, maça ne kadar odaklandığının işaretiydi adeta. Duvar ördüler resmen orada.
Aynen. yirmi beşte Osimhen bir daha denedi ama Kerkez araya girdi.
Evet, Liverpool ilk yarıda özellikle duran toplarla, kornerlerle falan tehlike yaratmaya çalıştı. otuz ikinci dakikada bir korner vardı mesela.
Hatırlıyorum, karambol oldu. Ekitike vurdu, savunmadan döndü. Sonra Konate kafayı vurdu ama out'a gitti.
Aynen. O anlarda baskıyı arttırdılar ama Galatasaray savunması e, iyi dayandı o baskıya. Bir de kartlar vardı ilk yarıda. Oyun sertti.
Evet, otuz altıda Lemina gördü sarıyı. Bir de kırk beş artı üçte Gravenberch. İlk yarı böyle bitti işte. bir sıfır öndeyiz.
Önemli bir avantajla soyunma odasına gittik.
İkinci yarı başladı, tempo yine yüksek. kırk sekizde Ekitike'nin şık bir topuk vuruşu vardı. Uğurcan yine müthiş çıkardı.
Uğurcan gerçekten maçın figürlerindendi o gün. Ama asıl Ah, asıl kaçan fırsat elli dörtteydi.
Ah evet, Osimhen, Liverpool savunması inanılmaz bir hata yaptı. Osimhen topu kaptı, Alisson'la karşı karşıya kaldı ama.
Ama bu kez Alisson izin vermedi. Yani orada skor iki sıfır olsa maç tamamen kopmuştu belki de. Kaçırılmaması gereken bir pozisyondu.
Kesinlikle. Ondan sonra hamleler geldi tabii. Liverpool'da altmış ikide Mohamed Salah oyuna girdi.
Evet, ki Salah'ın yedek başlaması da başlı başına bir sürprizdi aslında. Oyuna girince Liverpool hücumu daha da hareketlendi tabii.
Okan Hoca'nın cevabı da yetmiş birde geldi. Sallai ve Icardi oyuna dahil oldu.
Taze kan getirdi ileri uca.
Ve son dakikalar, aman Allah'ım o son dakikalar. doksanıncı dakikada Konate, Singo mücadelesi, hakem penaltıyı çaldı.
Nefesler tutuldu o an resmen. Tribünler, biz ekran başında inanılmaz bir gerilimdi. Neyse ki V A R'a gidildi.
Neyse ki V A R incelemesi sonrası karar iptal edildi. Büyük bir oh çektik yani.
Futbolun cilvesi işte, bir an her şey değişebiliyor. V A R kararı sonrası uzatmalar da heyecanlıydı ama.
Öyleydi. doksan artı üçte McAllister'ın bir şutu vardı, dışarı gitti. doksan artı beşte bu kez Torreira vurdu, o da az farkla out'a çıktı.
Her an gol beklentisi vardı iki taraftan da. Maç öncesi Diogo Jota için yapılan anmayı da unutmamak lazım. Güzel bir hareketti.
Evet, o da önemli bir detaydı. Ve tabii ki yine ve yeniden Rams Park atmosferi.
Muazzamdı. Yani taraftarın bu galibiyetteki payı çok çok büyük. Bu arada iç sahadaki yenilmezlik serisi de yirmi yedi resmi maça çıktı bu sonuçla.
İnanılmaz bir istatistik, rakipler için gerçekten korkutucu olsa gerek bu. Şimdi sırada yirmi iki Ekim'deki Bodo Glimt maçı var içeride yine.
Evet, bu galibiyet takıma müthiş bir moral verdi, kendine olan inancı pekiştirdi. Liverpool gibi bir devi, rotasyonlu da olsa yenmek çok önemli bir mesajdı.
Kesinlikle.
Ama tabii Şampiyonlar Ligi uzun bir maraton. Önemli olan bu performansı, bu konsantrasyonu devam ettirebilmek. Özellikle deplasmanlarda.
Peki sence bu zafer sadece o meşhur Rams Park büyüsünün bir başka kanıtı mıydı? Yoksa Galatasaray'ın bu sezon Avrupa'da kalıcı daha büyük başarılar yakalayabileceğinin gerçek bir sinyali miydi? İşte bu soruyla seni biraz düşünmeye davet edelim. Bize yaşattığınız gurur için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz çocuklar. Harikaydınız. Kanalımızı takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.